AK Parti içinden Erdoğan'a bırak sesleri yükselmeye başladı. Partinin etkin isimlerinden Metin Külünk, Cumhurbaşkanı kredisini tüketti. Erdoğan zirvede bırakmalı çağrısı yaptı. Külünk, mutfak çözülemezse 2025'te erken seçim konuşulur ifadesini de kullandı.
Şunu ifade edeyim, 31 Mart'tan sonra Sayın Erdoğan'ın sosyolojisi eriyor. Ve Sayın Erdoğan sizin bu sorduğunuz soruyu kendisi sormak ve cevaplamak zorunda. Çünkü sokak artık Sayın Cumhurbaşkanımız evet çok iyi ama etrafı çok kötü cümlesini aştı. Ve doğrudan üzülerek ifade ediyorum bunu, Sayın Cumhurbaşkanımızın kendisini tartışıyor. Ve 3 sene evvelki, 4 sene evvelki sokağın Sayın Cumhurbaşkanımıza olan güveni çok ciddi anlamda dikine aşağı doğru indi. Sayın Cumhurbaşkanımız buradan çıkabilir mi?
Görecek mi?
Eğer, çok açık söylüyorum, bu yılın sonuna kadar mutfakta mutfağın rahatlamasına sebep olacak adımlar atılmasında gecikilir. Çok net söylüyorum. 2025'te erken seçimi bu ülke konuşur.